Bana kızıyor musun? Belki de haklı olduğum içindir. Ne yani, bunları söyleyen birine karşı nefret mi besliyorsun? Hala gidip yapmak varken nefret etmeyi mi tercih ediyorsun? İşte busun sen. Değiştir şu kafa yapını artık. Birisi sana olduğun şeyi yansıttığında ondan nefret etmeyi bırak. Sana doğruları söylüyorsa git kendini düzelt. Oturmayı bırak da düzelt kendini. Biri sana korkaksın diyorsa öyle olmadığını göster ona. Biri sana yapamazsın derse ona yapabileceğini göster. Biri sana uçamazsın derse ona gökyüzünden el salla. Başkalarının ezebileceği kadar aptal bir varlık değilsin sen. Kendine gel. Herkes seni örnek almalı. Azmini, başarını, gösterişini, yaşam tarzını. İnsanlar seni örnek alana kadar çalış. Sana hayranlıkla bakana kadar. Gerekirse fazlasını yap. Sınırlarını zorla. Akıllı bir inatçı ol. Başarıya ulaş. Tarihi bir sığır gibi köşede yatanlar yazamaz aslanım. Tarihi ancak avının peşinde koşanlar yazar. Uğruna savaşacak ideali olanlar yazar.